Onu vazgeçirmek istedi. Ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam, vallahi ben Allah'ın emrini o vadide mutlaka yerine getireceğim dedi. Rivayet edilir ki şeytan İbrahim Aleyhisselam'ın önünü kesip Allah'ın emrini yerine getirmekten vazgeçirmeye uğraşınca bugünkü yeni gelen arkadaşlar görecekler. Bizle beraber Umre'ye gelen, önceki gelen kafilemizi biz gösterdik. Orada şeytana 7 tane taş atıyor İbrahim Aleyhisselam. Ondan sonra orta şeytan tekrar görünüyor. Orta şeytanda da 7 taş atıyor. Ve son olarak küçük şeytana da 7 taş attıktan sonra şeytan kayboluyor. İşte bize şeytan taşlama da Hazreti İbrahim Aleyhisselam tarafından kalmıştır. Öyle aziz kardeşlerim, bir Müslüman Allah'ın yolunu bırakıp taşladığı düşmanın peşinden gider mi hiç? Şeytan taşlamak, her türlü kötü düşünce ve davranışlardan sakınmak ve şeytanı bırakıp Allah'ın emirlerine uymak hususunda Müslümanlar için bir uyarıdır şeytan taşlamak. Evet aziz kardeşlerim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile Hazreti İsmail Aleyhisselam baş başa kalınca, oğlum ben rüyamda gördüm ki seni kurban ediyorum dedi. İsmail Aleyhisselam, babacığım sana emrolunanı yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedikten sonra, peki dedi, sen bunu anneme söyledin mi? İsmail Aleyhisselam diyor babasına, sen bunu anneme söyledin mi? İbrahim Aleyhisselam, hayır söylemedim diyor. İsmail Aleyhisselam diyor ki, baba keşke bunu evde söyleseydin de annemle helallaşsaydın diyor. Keşke bunu evde söyleseydin, annemle helallaşsaydım diyor. Baba oğul birbirine sarılıyorlar. Hüngür hüngür ikisi de ağlıyor. Birbirinin boynuna sarılarak hüngür hüngür ikisi bir ağlıyorlar. İsmail Aleyhisselam diyor ki, baba ne olur beni keseceğin zaman önce bir ellerimi bağla ve beni yüzüm kulu yere yatır. Beni yüzüm kulu yere yatır ve güzelce beni bağla. Ola ki Allah'ın emrine karşı gelirim. Sen yüzüme bakarsın, belki vazgeçersin. Ne olur ellerimi bağla baba diyor.
Ve yüzün kolu yere yatır. Ve beni boğazladıktan sonra kanlı gömleğimi anneme götür. Annem onunla teselli olsun diyor. Evet İbrahim Aleyhisselam, oğlum sen Allah'ın emrettiği şey hakkında bana ne güzel yardımda bulundun dedi. Ve onu sımsıkı bağlayarak yüzü koyun yere yatırdı. Bir baba düşünün. Bir anne düşünün. Çocuğumuzun eline bir diken batsa bir anne, bir baba onun acısını ta yüreğinde taşır. Kıyamaz evladına. Evlatlarımızı kesmeyi bir tarafa bırak. Onların yüzüne bakmaya kıyamıyoruz. Allah hepimizin çocuklarını bağışlasın. Allah onlara zarar vermesin. Evet değerli kardeşlerim. Öz oğlunu Allah'ın emri olduğu için boğazlamak için Allah'a teslim oluyor. Bir evlat düşünün, babasına o kadar itaatli ki kendisini kurban etmek isteyen babasına itiraz etmiyor. Güçlük çıkarmıyor. Aksine kayıtsız şartsız ona teslim oluyor. Babasının Allah'ın emrini yerine getirmesine yardımcı oluyor. Aman Allah'ım! Bu ne büyük bir teslimiyet! Bu ne kusursuz bir itaat! Bu ne zor bir imtihan! İnsanın evladıyla olan imtihanı hiçbir şeye benzemez. Cenab-ı Allah hiç kimseyi evlatlarıyla imtihana çekmez. Ne mala benzer, ne mülke benzer. Evet değerli kardeşlerim.
İşte Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu adağını kabul ediyor. Kur'an-ı Kerim'de de Estağfirullah. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَدَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ Selamun ala İbrahim.
Kimin? Aynı. Niye? Nasıl aynı sayfa? Evet, Güzeller Turizm takipçileri, diğer telefonumuzdan canlı yayın yapıyoruz.
Diyor ki Cenab-ı Allah, vakte ki baba oğul Allah'ın emrine teslim oldular.
Buradan takip edebilirsiniz.